Sevgili arkadaşlarım, hepinize merhabalar. Nasılsınız? Umuyorum ki hepiniz iyisinizdir. Süreç içerisinde sizlere fayda sağlayacağını düşündüğüm içerikleri paylaşmaya devam ediyorum. Bu videomuzda da önü açık olan iki yıllık bölümlerden bahsedeceğiz. Yükseköğretim Kurulu tarafından yeni açılan bölümler var arkadaşlar. Bu bölümler hakkında sizlere bilgi vermek istiyorum. Yapılan duyuruya baktığımız zaman YÖK kararı ile birlikte bu yıl ilk kez siber güvenlik, C N C programlama ve operatörlüğü, açık deniz tabanı uygulamaları teknolojisi, açık deniz sondaj teknolojisi ön lisans programları açılacaktır. İlk defa açılacak bölümler olması bizler için avantaj teşkil etmektedir arkadaşlar. Bu alanlar ihtiyacın olduğu alanlardır ve ilk mezunlar siz olacaksınız. İş potansiyeli açısından, atama sayıları açısından güzel sayılarla karşımıza çıkacaklarını düşünüyorum. Önceki yıllarda T Y T puanıyla iki yıllık önü açık olan bölümler hangileridir videomuz var kanalda. O videoyu da izleyen arkadaşlarımız olacaktır. Fakat şu anda o videonun bir geçerliliği kalmadı arkadaşlar. Genel ekseriyetle baktığımız zaman birçok bölümde kontenjanlar kısıtlı, taban puanları yüksek olarak kapatmaktadır. Bu bölümler ilk kez açılacak. İlk mezunları sizler olacaksınız. Bu nedenle güzel alımların olacağını düşünüyorum. Diğer bölümlere nazaran siber güvenliğin bir adım daha önde olduğunu düşünüyorum. Sizler de araştırmalarınızı yaparak tercihlerinizi oluşturabilirsiniz. T Y T'de diğer alanlara baktığımız zaman sıyrılan bir bölüm yok arkadaşlar. Genelde atanabilmeniz için minimum düzeyde seksen üç seksen beş almanız gerekiyor. Bazı bölümleri tenzih ediyorum tabii ki de. Bu puanları alabildiğiniz zaman anca atanabiliyorsunuz. Maalesef ki bölümlerden mezun olan kişi sayısı fazla. İstihdama baktığımız zaman da kontenjanlar kısıtlı olarak karşımıza çıkmakta. Lisans alanında önü açık olan bölümlere diğer videomuzda yer vereceğim arkadaşlar. Sizler hangi alanlarda tercih yapmayı düşünüyorsunuz? Puanlarınız ve sıralamalarınız ne durumda? Yorumlar kısmında belirterek bilgi alışverişinde bulunabilirsiniz. Süreç içerisinde elimizden geldiğince güvenilir, net, doğru bilgileri sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Abone olmayı, bildirimleri aktifleştirmeyi unutmayın arkadaşlar. Diğer videolarımızda görüşene dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.